Evet arkadaşlar, herkese uzun bir süreden sonra tekrar merhaba diyorum. Uzun süredir Ulak'ın ödeme sistemiyle ilgili yorumlar alıyorduk. Çeşitli Facebook gruplarında, çeşitli Telegram gruplarında ya da e, YouTube kanalımızın altındaki yorumlarda. Size ödeme sisteminin nasıl gerçekleştiğini anlatmak istiyorum. Arkadaşlar şunu unutmayın. Ulak size günlük ödeme değil anlık ödeme yapıyor. Yani bir paketi teslim ettiğiniz anda ödemeniz direkt sizin cebinizde oluyor. Cebinizde derken nasıl oluyor onu anlatayım. Buraya gelip kayıt olduğunuzda Ulak size kendi banka kartını veriyor. Üzerinde Ulak yazan İninal tabanlı bir kart bu. İninal uygulamasını da indirmenizi istiyoruz. Çünkü buradaki kartınızın bakiyesini, kartınızdaki geçmiş hareketleri vesaire İninal uygulaması üzerinden görüyorsunuz. Size vermiş olduğumuz bu Ulak'ın İninal kartı aynı zamanda sizin Ulak Pool uygulamanıza entegre bir kart arkadaşlar. Yani siz paketi restorandan teslim aldınız, müşteriye götürdünüz. Müşteriye teslim ettiğim seçeneği var arkadaşlar. Ona bastığınız anda sizin paranız cebinize yatıyor. Yani Ulak'ın İninal uygulamasını açıyorsunuz. Orada kazandığınız tutarı görebiliyorsunuz. Bu kart ile isterseniz A V M'de, isterseniz markette, isterseniz benzin istasyonunda her yerde harcama yapabilirsiniz. Bu İninal tabanlı bir kart arkadaşlar. E isterseniz şunu da yapabilirsiniz. Kendi kullandığınız bankanıza havale ya da E F T yaparak kendi kullandığınız bankaya da paraya aktarım yapabilirsiniz. Ha ben parayı nakit olarak kullanmak istiyorum derseniz A T M'ye gidip A T M'den de paranızı çekebilirsiniz. Bu şekilde nakit elinize geçmiş olur. Yani aslında buradaki serüven tamamen size bağlı. İsterseniz İninal kartından harcama yapın. İsterseniz kendi bankanıza aktarıp oradan harcama yapın. İsterseniz nakit çekip harcayın arkadaşlar. Burada seçim tamamen sizin. Ben sadece şundan bahsetmek istiyorum. İninal uygulamasına girdiğinizde de göreceksiniz. Orada çeşitli çeşitli indirimler var. Yani en basitinden YouTube Premium üyesiniz. Verdiğiniz ücretin yarısını İninal size geri iade ediyor. İninal kartın böyle özellikleri var. Çeşitli çeşitli kampanyalar var. Yeri geliyor akaryakıt alırken indirim size sağlıyor. Yeri geliyor hastanede indirim sağlıyor. Bu tarz indirimleri de kaçırmamak için İninal uygulamasını detaylıca incelemenizi isterim. Bizim burada anlatmak istediğimiz şey aslında şuydu. Biz ödemeleri geç yapmıyoruz, günlük yapmıyoruz. Biz ödemeleri anlık yapıyoruz. Paketi teslim ettim dediğiniz anda ödemeniz cebinize geliyor arkadaşlar. Bunu da İninal uygulamasından görebilirsiniz. Detaylı bilgi için sizi ofislerimize bekliyoruz. İstanbul Anadolu yakasında ve İstanbul Avrupa yakasında iki tane ofisimiz var. Biri Kadıköy'de, biri Maslak'ta. İkisine de bekliyoruz. Sadece kayıt olmaya değil, çay kahve içmeye de gelebilirsiniz. Sizi ağırlamaktan mutluluk duyarız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.